Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda matematiğe devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, bu videoda veri işleme konusunu öğreniyoruz. Çetele, sütun grafiği, grafik okuma ve basit veri analizi nedir? Örneklerle öğreneceğiz arkadaşlar. Kağıt kalem hazırsa başlayalım. Ee, ben yazacağım arkadaşlar. Bunu beş x hızlandırılmış halde vereceğim. Ee, yazdığımı göreceksiniz ama beş x hızla göreceksiniz. Ardından size bunu anlatacağım arkadaşlar. Ee, sütun grafiği, çetele, grafik okuma gibi. Sıra sıra ilerleyeceğiz işte arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu şunu buldum. Hemen devam edelim arkadaşlar. yirminci konu veri işleme, çetele nedir tanım. Şunu bir saniye arkadaşlar, kırmızı yapayım. Örneği de kahverengi yapalım. üç elmam varsa, dört muzum varsa, beş portakalım varsa şu şekilde çetele tablosunda gösterilir. Elma üç, üç tane çizgi atılır. Muz dört, dört tane çizgi atılır. Portakal beş, dört, beş tane çizgi atılır. Ardından yo pardon. Şunu kapat. Heh. dört tane çizgi atılır. Ardından üzerinden bir tane çizgi çizersin. Bu eski tarihlerden beri kullanılıyor arkadaşlar. Ee, ilk sayma yöntemlerinden biri hatta. Ee, bir yazarsan bir çizgi, iki yazarsan iki çizgi, üç yazarsan üç çizgi, dört yazarsan dört çizgi, beş yazarsan ise dört çizgi ve beş koyuyorsun. Ardından böyle böyle gidiyor arkadaşlar. beş, on, on beş, yirmi. Bu şekilde gider. Ee, hemen e, diğer konumuzdan devam edelim arkadaşlar. Ben gene yazıyorum.
Evet arkadaşlar, bunu da hallettim. Ee, hemen göstereyim size sütun grafiği nedir diye. Sütun grafiği nedir tanım, verilerin dikey ya da yatay çubuklarla gösterildiği grafik türüdür. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi elma, e, burada alınan pu- e, puanlar var arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır olarak nitelendiriliyor. Elma dört, dörde, dörde kadar çıkıyor. Muz üç, üçe kadar çıkıyor. Portakal beş, beşe kadar çıkıyor arkadaşlar. E, bu sütun grafikleri gündelik hayatımızda çok işimize yarar arkadaşlar. E, kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi grafik okumaya bakalım arkadaşlar. E, bu kadar basit olduğuna bakmayın. İkinci sınıfa göre yapıyorum. İleride çok daha ileri düzey yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle e, hangisi daha çok seviliyor? Bakıyoruz burada elma kaç tane alınmış arkadaşlar? dört. Muz üç, portakal beş. Bu sebeple beş kazanıyor arkadaşlar. beş daha fazla olduğu için yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu kırmızı yazmaya gerek yok. Totalde kaç kişi seviyor? Kaç kişi meyve seviyor? Ee, elma dört, muz üç, yedi oluyor toplamda. Ee, portakal da eklenince on iki oluyor arkadaşlar. Bu sebeple on ikimizi yazıyoruz burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, veri işleme konusu da bitti. yirminci konu veri işleme. Bu videomda arkadaşlar sizlere çetele nedir öğrettim. Örneklerle beraber. Sütun grafiği nedir öğrettim ve grafik okuma nedir öğrettim arkadaşlar. Ee, bu kadar basit olduğuna bakmayın, yeniden söyleyeyim arkadaşlar. İkinci sınıfa göre hazırlıyorum. İleride, ileri düzeyde yapılabilir arkadaşlar. Ee, matematiği bu arada arkadaşlar, matematik, fen, Türkçe gibi konuları Khan Akademi'den de öğrenebilirsiniz. Tavsiye ederim. Ee, iyi günler, kendinize iyi bakın.